Evet arkadaşlar, görüyorsunuz soframın zenginliğini. Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir çekim yapalım dedik ve şöyle yoğurtlu makarna yemeye karar verdim. Ya şimdi bazı kişiler diyecek ki e, bunlar daha sonra istendi vesaire ama arkadaşlar bazen elinde hangisi varsa onu yapıyorum. İlk defa bu kadar tamamımı görüyorsunuzdur belki yüzümün. Yok, şimdi günahını almayayım. Daha fazla da görmüşsünüz var. Uzun zamandan sonra diyeyim. Arkadaşlar ağzımın suyu akıyor ve ben bunu yemek için hazır. Çok sabırsızlanıyorum. İnşallah bu ranch sosum hah, varmış. Az kalmış ama içinde. Bir de az yağlı mayonez. Bir de bunu deneyeyim. İlk defa deneyeceğim. Çıkmıyor. Çıkmıyordu. Çıkana kadar vallahi videom bitecek. Bugün Arzu Hanım'ın evindeyim. Oradan çekiyorum. Hmm, sıfır. Az yağlı mayonez de güzelmiş. Özgüvenim çalışma hayatına başladıktan sonra oldu arkadaşlar. Bize şimdi ben doğulu olduğum için biliyorsunuz Elazığlıyım. Büyüklerin yanında konuşulmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz. Tabii bastırılmış bir konuşma isteğim vardı. Bu konudan Arzu, Arzu Hanım çok müstariptir. Der ki elemanlarım hiçbiri normal değil.
Maalesef.
Çimen diye bir arkadaşımız var. O hiç konuşmaz. Bu da hiç susmaz. Bastırılmış işte travma mı diyelim, ne diyelim.
Travma gibi bir şey işte.
Hı. Sonra arkadaşlar çok utanırdım. Anlamadığım bir şey soramazdım okulda falan. Arkadaşım da ne var sor sanki falan derdi. Ahiretliğim olur kendisi. Çalışma hayatına başladıktan sonra insanlarla konuşmanın, iletişim kurmanın korkulacak bir şey olmadığını fark ettim. Bir de müşteri almaya başlıyorsunuz ve müşteri bir dahaki sefere Tuğba sen ol falan deyince tabii ayrı bir özgüven geliyor.
Şımarıyordun.
E tabii çıraktım. Kaş aldım. Teyze, teyzeydi, yaşlı bir teyzeydi. Şimdi gözüme kestirdiklerimi alıyordum. Öyle diğerlerini alamıyordum. Cesaret edemiyordum. <laughs> Yaşlar ya da ilk defa gelmiş ya da ilk defa kaş aldıracak acemileri tercih ediyordum. Avlarım onlardı.
Temizlik yapıyorum. Teyze, işte teyze diyorum yani. Yanlış anlaşılmasın, yaşın belli olsun diye söylüyorum. Seni istiyor bir müşteri dedi. Niye dedim, bir şey mi yaptın? Çok korktum. Temizlik yapıyorum, mutfağı temizliyorum ama çırak olunca o işler sana düşüyor.
Sanki şimdi usta olduk da biz yapmıyoruz temizliği.
Hey ya.
Kim yapacak gene biz yapıyoruz.
Vallahi kendisi patron olur, yerleri siler eliyle. Neyse. Benim hayallerim daha farklıydı ama. <laughs>
Hayaller ve gerçekler.
Ustalaştıkça önceden çırak çok bulunuyordu, şimdi bulunmuyor.
Maalesef ya, zaten esnaflığın, zanaatin en büyük sıkıntısı şu an. Ya bir şey soracağım. Ben bulaşıklarımı yıkayayım, fasulye yemeğini koyayım, sen makarnanı ye.
Bilmiyorum.
Hakikaten ses yapmayacağım.
Hı.
Kibar olacağım.
Bir de tuz alabilir miyim size zahmet olmazsa?
Tabii ki.
Şimdi teşekkür ederim Arzu Hanım. Tabii ki o teyzeyi aldıktan sonra kaşımı çok beğendim falan deyince çok mutlu oldum. Yavaş yavaş ben de tabii ki para falan kazanmaya başlayınca bir özgüven geliyor. Gerçekten paranın insan cebinde durması yürüyüşünü bile değiştiriyor arkadaşlar. Biz onu Arzu Hanım'la her zaman konuşuruz. Ee, Hademe ile ve doktor aynı renk forma giyiniyor. Hangisinin doktor hangisinin yanlış anlaşılmasın. Mesleği küçümseme ya da yüceltme değil, iki şey açısından. Ee, biri tabii daha çok kazandığı için yürüyüşü falan bile farklılaşıyor arkadaşlar. O yüzden yürüyüş ve duruşu parada belirliyor. Param var yürüyüşü çok farklı oluyor arkadaşlar. O yüzden öyle. Ee, sonra bir baktım ki hani konuştuğum insanlar benden üstün değil, ben onlardan üstün değilim. Niye korkuyorum, niye cesaret etmiyorum? Sonra da işte insanlarla iletişim kurmaya başladım. Şimdi ağda yapıyorsun, kaş alıyorsun. Müşteriyi iyi tanıman lazım, bağ kurman lazım. Ya da dikkatini dağıtabilmek için bilmece ezberliyordum. Müşterinin, müşteri hakkında bütün bilgi birikimine sahiptim. Ha, bunun üç çocuğu var, kocasıyla sıkıntısı var. Bunu unutma. Aklında tut. Bir dahaki geldiğinde ne yaptın kocanla sıkıntı? Aynı dizi film gibi serisi geliyordu. Bir baktım ki ben artık bir kuaför değilim, ben bir psikolog olmuşum. Bir de zaten kişisel gelişim kitapları falan da çok okuyan bir insanım. O yüzden ay, aklıma gelmiyor şimdi. Bir sürü kitaplar falan vardır tabii ki ama benim aklıma gelenler bunlar.
Bir de arkadaşlar, benim annem babam ayrı olduğu için e, bir de aileyi geçindirmek zorunda olan en büyük fedakar evlat olduğum için bütün sorumluluk benim üstümeydi. O yüzden böyle neredeyse gecemi gündüzüme kadar katarak çalışmışımdır. Bu konuda Arzum sağ olsun çok desteği olmuştur. Övmek için söylemiyorum. O yüzden ne iş yaparsak hep birlikte yapıyoruz. on altı yaşımdan beri çalışıyorum. Hem okudum hem çalıştım arkadaşlar. O yüzden evde oturup da annesinin babasının parasını yiyen eşek kadar olmuş insanlara hak vermiyorum.
Saygı duymuyorum.
Saygı hiç duymuyorum.
Çünkü e, Tuğba da öyle. E, kendi çapımda ben de öyle. Bunu zaten zaman zaman anlatıyorum. Çok özveride bulunduk. Neler nelerle mücadele ettik. Allah beterinden esirgesin.
Bir de şey diyenler var ya, beni doğurdunuz. Bir zevk uğruna yaptınız.
Hı.
Bana bakacaksın. Bakmazsan seni mahkemeye veririm diyen tipler de var.
Ya mahkeme öyle bir mahkeme yok ki versin.
Örnek olarak söylüyorum. Şimdi bunlara falan bakıyorum da yani dünyaya geliş amacın ne senin? Yeşillik olarak mı gelmekti?
Yeşilliğin bile bir görevi var be.
Evet.
Onun o görevi de yok.
Bunlar imtihan olarak gelmişler herhalde. <laughs>
Olabilir.
Öyle. Bakın hem çalışıyoruz biz, hem temizliğimizi yapıyoruz. Hem köpeklerimizle uğraşıyoruz. Hem kendimizi geliştirebilmek için bak kitap okumuyorum. Bu eksikliği tamamlayabilmek için ben mesela şey açıyorum ya. Sesli kitap açıp dinliyorum. Niye geri kaldım? Arkadaşlar ben televizyon dinlemiyorum. Ben televizyon dinlemiyorum. Kulaklığı takıp da müzik dinleyerek uyumuyorum. Çünkü bilinciniz yıkanabilir. E, sonuçta farklı şeylerle uğraşıyoruz. O yüzden bazen dünyadan bir haber alıyorum.
Aman bilmesen de olur.
Nasıl olsa söylüyorlar. Ben bir şey bilmek için bugüne kadar uğraşmıyorum. Ayağıma bilgi istihbarat haline geliyor çünkü.
Domateslerini bitir, makarnayı da bitir. Çok güzel olmuş. Ben de yedim.
Hmm.
Muhakkak denesinler böyle Tuğba, çok güzel olmuş.
Üç kişinin makarna hakkını ben yiyorum şu an. Bir de diyor ki az kattım diyor.
Gerçekten az kattım. Dermişim.
Arzu Hanım. Hadi bir salak yerine koyunuz da. <laughs>
<laughs>
Yani şu an canlı yayın olsaydı çok şey konuşurduk. Arkadaşlar ben sadece şey değil, kitap değil. İnternette çok ilginç konular çok severim. Panaro, panaro, ay söyleyemedim. Panoro, <laughs> niye söyleyemiyorum?
Ne o? Paranormal.
Ay <laughs> söyleyemedim. Paranormal. Evet ben söylerdim, niye söyleyemedim? Ben bir de insanların kelime yanlışlarını düzeltmeyi çok seviyorum. Bana da çok yapıyorlar. Demek ki eden buluyormuş arkadaşlar. Bu işte şey, bunu ne diyorlar? Ee, eden bulur.
Tuzu verir misin? Ben de makarna yiyeceğim. Sen yerken imrendim.
Evet, imrendiriyorum arkadaşlar. Benle yemek yiyeni imrendiririm. Ondan sonra gizli örgütler, Illuminati vesaire tarzı şeyleri falan çok merak ederim. Neyse. Ee, bunlar da çok ilgi alanıma giriyor. Böyle gizli olan her şeyi çok merak ediyorum. Böyle şey vardı. Bizim sinemaya gittiğimiz zaman hatırlıyor musunuz? Hangi seriydi? Dabbe, Dabbe'ye mi gittik biz?
Ee,
Dabbe'nin bir işte serisine gittik. Dediler ki işte bunu işte şey yapana, korkmadan sonuna kadar izleyene para ödülü mü verecekti? Öyle bir şey olacaktı.
bilet, bilet mi iade edilecekti?
Bilet parası mı verecekti? Ne? Şimdi gittik. Daha izlemeden önce ben Ayetel Kürsi okuyorum. İşte Arzu'm yanımda, işte Çimen diye arkadaş diğer tarafta. Kalp... Aramızda sadece bir tane erkek var. O da bizi götürdü. Ben Arzu'nun, o da bizi götürdü. Ben Arzu'nun koluna girdim şimdi. Çimen de bu tarafta, Arzu'm da bu tarafında. Ayetel Kürsi hala okuyorum böyle. İşte video falan başlıyor. Bir anda böyle korku sahnesi falan oluyor böyle. Ben tabii ki şey yapıyorum. Kendim ne kadar sıktıysam şöyle. Ondan sonra korku sahnesi geçince böyle yığılıp kalıyorum. Orada tek gülmeyen insan Arzu Hanım'dı. Çimen diye arkadaşımız ilk yarıda çıktı. Çok korktu. Ben de korkmama rağmen <laughs> hala merakta. Bir de o kadar sinema parası vermiş. Bırakıp gider miyim? Ondan sonra Arzu Hanım çıkıyor. Hala gülüyor. Tayfun Bey götürmüştü değil mi bizi?
Ee,
Tayfun Bey bizi gebertecekti.
İyi de o da diyor ki arkadaşım biri susun derse.
Hı.
Şimdi ters cevap verir.
Arzu Hanım gülüyor. Çimen korktuğu için söyleniyor. Ben de pısır pısır Ayetel Kürsi okuyorum. Film bitene kadar belki üç yüz tane okumuşumdur ya. Vallahi. Ama nasıl okuyorum? Nasıl okuyorum?
Ay filmi izleyemedin ki zaten Ayetel Kürsi okuyacağım diye.
Anladım ama. Kadının arkadaşı büyü yapmış.
Maşallah.
<laughs>
Bayağı anladım tebrik ederim.
Öyle tuhaf tuhaf şeylerdi. Ay. Ben tek başıma izleyemiyorum ya korku filmi. Korku filmi izlersem gündüz izliyorum. Ne yapayım? Korkuyorum. Ne kadar ilginç ama.
Aynen.
Korkuyu niye izliyor? Ağzıma sokmadım. Evet arkadaşlar. Bakın beğenin. Takipler artsın. Hem de bolca reklamsız izleyebilirsiniz.
Reklam atlatmasınlar. Üç ay ama reklam yok.
Üç ay reklamı yok ki atlatmasın. <laughs>
Neyse ya vallahi bak benim hatam ama hiç bilemedim yani o kına müziğinin telif yiyeceğini.
Olsun ağzım olmuş.
Hiç bilemedim.
Olsun, bunlar tecrübe. Eğer onu ben yapaydım. Ürünlerden hangisini beğenirdim?
Sus kız.
Kırk atır mı, kırk satır mı?
Olabilir. Yemeğini ye sus de.
Bir de bunu deyince kafama şak diye bir tane vururdu. Neyse. Yemin ederim telif hakkı yediğimi üzülmüyorum. Vallahi üzül yediğimi üzülmüyorum. Vallahi üzülmüyorum. Ben sadece şükrediyorum. Allah'ım o telif hakkını ben yeseydim ne olurdu? Allah korusun.
<laughs>
Nasıl oldu biliyor musun? yedi yirmi dört söylerdi.
Söylerim tabii.
Allah yüzüme bakmış en azından.
Ama anneler öyledir, babalar öyledir. Ben de senin annen sayılırım.
Ben anlamıyorum ki. Hani şey olur ya, baba bardağı kırar. Bu bardağın burada ne işi var?
Ha işte.
Anne kırar nazardan, çocuk kırınca gözü kör müydü?
Dikkat. <laughs> Aynen. O adet demek ki dünyanın genelinde var.
Ben ne çekiyorum düşün.
O tabağı da önüne al, domates de ye. Faydalı.
Hani bu da mide ya Arzu'nun.
Olabilir.
Video çok uzun olur yesem.
Uzun olsun ne olacak ki?
Ağzımı dolduramadım. Hı. Lütfen beğenin. Bu arada Bizim yüz küsür tane, iki yüz tane videomuz var. Değil mi? Yani iki yüz yakın videomuz var.
Belki de daha fazla.
Belki de daha fazla. Arkadaşlar e, profilimden videolar, videolarımız da var. Bence izlemenizi tavsiye ederim.
Bir de şey Tuğba, e, hani hemen yorum yapamıyoruz diye üzülmesinler değil mi?
Hı.
Bunu da muhakkak görüp yaparız.
Çünkü yoğunuz. Vallahi yapamıyoruz. Şu bardağın tatlılığına bakar mısınız maşallah? Pek seviyorum. Lila.
Diyormuşsun kırılıyormuş.
Benim nazarım değmiyor.
Niye ki ne?
Değilse devirmek istediklerim çok insan vardı, <laughs> değmiyor. De değiyor olsa bile bana değiyordur o. Bir şey de diyorum ki anam diyorum bunu da güzel yapmışım diyorum. Bir daha yok.
Akşam ne yiyeceksin?
Valla bunu yedikten sonra bir şey yemem herhalde.
Yersin yersin.
Ne yiyeyim? Yerim ben bir şey bulurum.
Ne bileyim.
Bakmayın siz böyle tok demiş hiç acıkmam. Aç demiş hiç doymam arkadaşlar. Ve arkadaşlar Instagram'dan arkadaşlık isteği yollayacak arkadaşlara herkesi kabul etmediğim için sonuçta hırlısı var, hırsızı var, sapığı var.
<laughs> Geçen ne kadar bana okuduğun. Ne sandalyem kırıldı mı diyorduk ha?
Ya o ayrı bir manyak. Bir tane sapığımız var arkadaşlar. Dengesiz midir nedir? Bir daha yazmadı herhalde tahminim.
Belki bu dinlediyse seni önce ikaz etmiştin ya sonra.
Vallahi artık ikaz etmekten bıktım. Sapıklarımdan yoruldum. Neyse.
Allah Allah, çok ayıp ama.
Hani göz zevkleri bozuk. Daha başka birilerine git arkadaş. Daha cillop gibi kızlar var. Neyse. Pardon. Çocuğun sandalye fantezisi var. Tabi Arzu anlamadı mesajlarda ne olduğunu.
Sen bana okuyunca anlamadım.
Ben de dedim ki çocuğun sandalye fantezisi var.
Ama çok ilginç ya, çok ayıp yani.
Ayıp değil, fantazi bu.
Ay ne alakası var? Ben de yemin ederim yemek yerken hani çok iştahlıyım, yemek yerken heyecanlanıyorum.
Anladı.
Anladım.
Ama yani neyse mesajın içeriğini çok anlatmayayım arkadaşlar. Yani böyle gerçekten fantezisi olan arkadaşların alınmadığı bir Instagram hesabım var. Oradan Tuğba abla seni e, YouTube kanalından gördük. Ben artık hepinizin ablasıyım. Bacım falan kardeşim de diyebilirsiniz. Oradan Tuğba abla seni Instagram'dan gördük deyin. Oradan bana yazın. Yazanınkini kabul edeceğim. Yazmayanlarınkini kabul etmiyorum arkadaşlar. Hem Tutku T V yedi yüz yetmiş yedi hem de Tuğba Günhan sıfır altı yirmi üç Instagram Tuğba Günhan da yazıp çıkabiliyor.
TikTok'ta da TikTok neydi Tuğba?
Tutku T V kanalı doksan dört müydü?
doksan dörttü.
Öyle bir şey olması lazım. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzattık ama olsun.
Ama senin muhabbetini seviyorlar insanlar. Ben sevmiyorum da.
Diyorum ki bakın kıymetini bilin. Yarın ileride Tuğba ile yemek yemişiz. Ne kadar şanslı, şanslıyız. İsteyip de yiyemeyecek insanlar olacak.
Ve
Anlatamıyorum. Ben şimdi geleceği öngöreyim dedim. Söyleyeyim dedim ama kime ne fayda.
hadi yeter yeter kapat.
Buz alamıyorum burayı.
<laughs>
Çok yedim.